Merhaba. Bana bak, kapak fotoğrafı mı yapıyorsun? Muhabbet Papağan Kanarya'da ikinci bölümdeyiz. Hiç görmediğiniz arka bölüme geçtik bu kez. Bu tarafa girmiyorduk kalabalıktan dolayı, şimdi diğer bölümdeyiz. Hayırlı işlerin olsun abi. Tanımazsın belki ama ben tanıyorum.
Kocaeli'den. Daha önce de görüştük.
Tamam, hatırlamıyorsun abi.
Ben bunları ilk defa gördüm. Yani ilk defa gördüm derken isimlerini bilmiyorum. Şimdi Ferhat abiye soracağım ne cins olduğunu. İnşallah o da biliyordur demeyeceğim. Biliyordur illaki de.
Bunlara ne istiyorsun?
Biz de öğrenelim.
Balon.
30 lira olur fiyatı abi.
Balon mu?
Ha.
Yavruya yumurtaya garanti.
Aa şu hakikaten balona benziyor.
Ha.
Mohikan tek erkek var bir tane.
Ama ötekiler? Ferhat abi bunların cinsi ne?
Bizi bir aydınlatsana. Şu balon mu?
Bunlarda balon diye bir şey yok.
Ne balon abi? Yorkshire Kanarya.
Bunlarda balon diye bir şey yok.
Biz güvercinden biliyoruz baba, balona benziyor bak.
Abi şimdi kanatlı ve iki ayaklı ya.
Bunlar benim, ben aldım.
Bunlar daha irileri de olur. Yorkshire türleri. Ne kadar aldım bunların tanesini? Hayırlı işler Murat abi.
Yani 300-140 liraya falan geldi.
Gidiyorum sana doğru. Benim mekan nerede?
Bunlar ufak olanları değil. Görseli güzel olanlar.
Seni konuşturacağım.
Bunlara takla atıyor mu diye millet soruyor.
Arkadaşlar bunları biliyorum. Bunlar muhabbet kuşları.
Muhabbet kuşlarının cinslerini biliyor musun peki?
Yok bilmiyorum. Hepsi muhabbet.
Çekoslovakya.
Yok benim için hepsi muhabbet.
Ha.
Hepsi aynı kanalda.
Jumbo, şov jumbo.
Yok.
Ha.
Hepsi aynı kanalda.
Anladım.
Yemediğim içmediğim için hepsi aynı kanalda.
Albino?
Ha? Albino'yu biliyorum.
Albino?
Gözleri kırmızı olanlar.
Yok, kendi beyaz olan. Bak o.
Yok gözleri kırmızı olanlar albino'lar.
Ama kendi beyaz, gözleri kırmızı. Ha.
Ben gözlerini biliyorum.
Bunlar daha bebek. YouTuber'luk mu yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bizim mahallemizde elinde büyüdüğümüz diyelim, özellikle Muhabbet Papağan Kanarya bölümünde uzmanlık alanımı geliştiren Murat Bey'in yerindeyiz. Şu Murat Bey'i özellikle yakalayalım. Gel.
Murat abi arka tarafta ticaretle ilgileniyor.
Gel, gel, kaçıyor bak.
Bak bak gidiyor.
Bak. Ticareti en sağlam adamlardan biridir.
Merhaba arkadaşlar. Gene yakalandık.
Muhabbeti, papağanı, kanaryayı ben bu arkadaştan öğrendim. Yalan yok, neyse o. Ama profesyonel öğrendim. Eksik yok. Doğru mu abi?
Aynen, aynen doğru söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşımız hem toptancılık yapıyor hem diğer türlü pet shop malzemelerinde herkese yardımcı oluyor.
İnegöl'den gene misafirlerimiz.
Bu arkadaşlar İnegöl'den mi geldiler?
Biz İnegöl'den geliyoruz.
Hayırlı olsun abiler.
Eyvallah.
Maşallah kuş bırakmamışlar Ömer, göster. Murat abiyi soymuşlar. Tabi kalite hayvan, kalite hayvan, kalite satılır.
Murat kalite olduğu için Murat abi tektir yani.
Murat abi arka bölümde olmasına rağmen müşterileri buluyor onu.
Aynen. Onlar tezgah onları zaten. Alıyorlar, veriyorlar, yapıyorlar işte.
Karışmıyorum diyor.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar çok iyi de balıkçı söyleyeyim.
Orayı karıştırma.
Özel videolar çekeceğiz biz onunla.
<laughs> Orayı karıştırma.
Sazanı da bu abimizden öğrendik. Yakalamayı, kovalamayı, keyifle koşturmayı.
Allah nasip ederse bu hafta atarım sana.
Hadi bakalım.
İnşallah.
YouTube'a atacağım senin videolardan. <laughs> Tamam abi, görüşürüz. Hadi gel. Ömer'im çıkalım.
Biz gezdik oraları.
Hayırlı işler Murat abi.
Murat abi çok değerli bir esnaftır arkadaşlar. Güler yüzlü, neşeli, keyifli bir abimiz.
Abi, albino muhabbet kuşunu bir tarif eder misin sana zahmet?
Heh. Albino demek düz renk, yani sarı ya da kırmızı. Gözler kesinlikle kırmızı olacak.
Gördün mü Ömer Efendi?
Evet.
Gözü siyahsa lutino diye geçer. Gözü kırmızıysa albino diye geçer.
Ben de dedim ki gözü kırmızı olması benim için yeterli albino olması için dedim.
Teşekkürler Ferhat Öztürk.
Doğrudur. O da yeterli bir şeydir.
Ama Ömer ısrar etti.
Yok zaten dikkat edin. Renkli kuşlarda göz kırmızı olmaz.
Oo, şu çok güzelmiş abi.
Evet, bu da teminki arkadaşın kuşlarından.
Renk cümbüşü.
Sizin balon dediğinizden. Sultan.
Bizim balon dediklerimiz, bizim çubuk balonlar var ya, onların kanarya görüntüsü. Direkt upuzun kursağı şişirmiş.
Yorkshire diye geçiyor onlar. Onlarda böyle tavuk kadar olanları var. Damızlıklarda, kaliteli kuşlarda biraz daha değişiyor. Ki 1000 liraya kadar fiyatları var onların. Bu abi sadece kafes satıyor.
Buralar birazcık boşalmış artık saat geçtikçe.
Malzeme satıyor.
Kolay param bu 1000 lira mı güzel.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar kuşlara daha hızlı ilerliyoruz. Kuşlar biraz ileride.
Şöyle yem malzeme bölümünü de göster. Burada yok yok. Bir giriş yapabilirsin Ömerciğim istersen. Tasmalara baktık arkadaşlar da.
Oo.
Köpeklerimize tasma yaptıracağız. Hala fırsat bulamadık. Onlar için zaman problemi yaşıyoruz.
Evet gel. Aha kabakları çek abi.
Arkadaşlar bunlar yuvalık. Murat abi hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah kardeşim, hoş geldiniz.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyi Allah aşkına, siz sormalı.
Reklamın kötüsü olmazmış. Senin de güzel bir reklamını yapalım abi.
Allah razı olsun kardeşim, eyvallah.
Bunlar ufak ırk hayvanlarda yuvalık olarak mı yapılıyor?
Aynen, genelde Hint bülbülü ve fiş grubudur.
Golden finchlerim.
Golden fişler olsun.
Neden peki bunlar abi? Gösteriş olarak mı yoksa ekstra bir özelliği var mı?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Sağlık mı?
Doğru söylemek gerekirse bir sepet almaya kalkıyor. Şu anda toptan olmuş 10 lira.
Tamam.
Yani adam geliyor 10 liralık bir şey alana kadar diyor ki salma olsun, kafesi olsun, hem görseli olsun, hem bir de hijyenik.
Hem doğal bir atmosfer yansın.
Hani tabii tabii tabii.
Ne kadar abi böyle bunların fiyatları?
Onlar 20 lira. Yani şu an için görüntü de güzel.
20 lira.
Hem artı hijyenik. Mesela yazın yuvayı serin.
Bunda dışkı kurur. Şeker.
Tabii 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 aynen. Zaten sonra onlar iple dolduracaklar.
Arkadaşlar kuşlar için çekirdek de var içeride. Ondan da faydalanabiliyor.
Maşallah. Çok çok güzel bak.
Yani o şekiller var. Evde hanımlar mesela süs yapacaklar.
Ha bak.
Bak en basitinden şöyle al bir tane folyo. Biz bakma çuvala sok çıkar sok çıkar kalmıyor. Güzelce kapla at. Gümüş gibi duruyor.
Değil mi? Sadece folyoyla.
Yani bir folyo, genelde bir folyo.
Murat abi kafeslerimizden de bahsedelim.
Tamam buyurun.
Senin kendi yapımın olduğunu biliyorum bunları.
Aynen kendi imalatım.
Aktar, fiyatları da bilelim.
Kafeslerim olur. Mesela şu göstereceğim kafes.
Gösteriş kafesi.
Gösteri kafesi, resim çekme kafesi.
Ben kullanıyorum arkadaşlar.
Hani şu gördüğün kafes şu hale geliyor.
Katlanıyor. Taşıması kolay.
Katlanması da basit. Hani adam böyle karşıdan geldiği zaman ya ben bunu katlayamam diyor. Yok öyle bir şey. Ha, yapman gereken şu. İster burayı da kapı olarak kullan.
Arkadaşlar
Al.
çok amaçlı kullanım.
İster hasta kuşunu koy tedavi. Al.
Murat abi fiyat ne kadar bunda?
Bunlar 100 lira.
Arkadaşlar benim fotoğraf video çektiğim kafeslerden bir tanesi ufak ırklar için aynısını kullanıyorum. Murat abiden almıştım.
Aynen üçlü yaptıydık değil mi sana?
Evet, üçlünün harici tekli de bir tane almıştım.
Doğru, doğru. Tekli de vardı aynen.
Çok kullanışlı. Ben yaklaşık 2 yıldır kullanıyorum. Hala kullanıyorum. Memnunum.
Ömürlük.
Paslanmıyor, kırılmıyor, yıkılmıyor. Bu 100 lira. Peki böyle büyük kafeslerin fiyatları nasıl abi?
Şöyle 300 liraya var.
Şu. Bunda tavşan bakılabilir.
Daha büyüğü 350 lira. Aynen öyle. Tavşan bak, kedi bak, köpek var.
Bak bunda köpek bakılabilir.
O da en büyüğü. O hem üstten kapılı hem önden kapılı. Mesela o koca kafesin katlandığı zaman olduğu şekli var. Şu.
Bak kocaman kafes bu kadar oluyor.
Ha, koskoca 117'ye 117 80 santim. Ha, koltuğun altına al git.
Evde yavru köpeği sadece bir yere tuvaletini yapsın diye eğitimi için kullanılabilir.
Aynen. Aynen. Eğitim için mesela onların ufakları da var bak.
Gel.
Ufak köpekler var ya pincher tarzlarında. Açık olanı var, üstü kapalı olanı var, daha büyükleri var.
Şu ne için Murat abi?
Ya bunu normalde güvercin getir götür yapanlar da kullanıyor.
Bıldırcın falan mı? Özel yapım. Taşıma.
Keklik bakanlar, bıldırcın bakanlar.
Arkadaşlar mantıklı, yanlış değilsem galvaniz değil mi bu?
Galvaniz kaplama hepsi tabii.
Galvaniz olduğu için çürüme ömrü de olmamak gibi bir şey. Yani çok geç çürüyen bir şey. Paslanması veyahut da farklı bir şey yok. Çok kullanışlı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Murat abi. Arkadaşlar ulaşmak isteyen Murat abi telefon numarası verebilir misin? Bir de ölçüye göre kafes yapıyorsun değil mi abi?
Tabii. Yaparız, hiç sıkıntı yok.
Diğer illere de gönderim yapılıyor.
Kargo ile gönderim yaparız.
Tamam. Telefon numaranı sesli söyler misin abi?
0532 504 30 98.
532 504 30 98.
30 98. İstersen şurada reklam şeyi de var.
Tamam.
Geçerken oraya da bir bakabilirsiniz.
Tamam. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun kardeşim.
Kolay gelsin inşallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Gel buradan kanaryaları gösterelim. Hayırlı işler abim. Maşallah. Gösteriş kafesi. Şov kafesi de diyebiliriz bunlara. Kanaryalar yerlerini almış.
Kaç tane kuş
Cins cins. Yok takılmaz. Yok takılmaz.
Demek ki yavru var şimdi yapıştı.
Aman dikkat et.
Takılmış mı?
Bunlar ayağa takıldı
Araya mı sıkıştırdın abi?
Altına sıkışmış galiba. Aynen abi. Aşağı doğru çek abi. Aynen tamamdır.
O araya girmiş.
Şeyi gözlerini kaybettik bunları.
Ha ondan olur.
Yan kafeste boş, istersen oraya al abi, işini garantiye al.
O da rahat etmiyor ha.
Ya hayvanlar salmada biliyor musun?
Hayırlı işleriniz olsun abi.
Salmada oldu.
Yan taraftakinin altı var.
Çok sağ ol.
Oraya al, rahat etsin abi.
Bak bak nasıl ötüyor bak üsttekini izle. Yaklaştır o üsttekini. Çok güzel ötüyor. Çok geveze bir şey.
Sen de mi öteceksin?
Uzaktan ses gelmiyor ama. Öten kanaryanın fiyatı ne abi?
Birisi ötüyor.
120 liraya veririz.
120 lira.
Malta.
Maşallah güzel ötüyor.
Yavru. Onlar daha yavru.
Daha yeni ders atıyor.
Hepsi bak. Bu da yavru, o da ötüyor bak.
Bak Ömer göstersene bak o da ötüm yapıyor. Maşallah.
Daha yavrular ya. Yeni yeni başladılar işte tüylerini dökmeye.
Genç bu sene ön yavru. Emeğine sağlık abi.
Bunlar hepsi yavru vallahi. Kendim ürettim bunları.
Hepsi kendi üretimi.
Hepsi kendi ürettim.
Maşallah.
Bak bunlar falan hep yavrudur ya. Bunlar sarı mozaik.
Bunlarda fiyatlar nasıl abi? Mozaiklerde.
Ya takım yaptık onları 250 lira.
Abi kaç sene önce fiyatlar hala aynı duruyor ya.
Öyle yok satılmayınca ne yapacak?
Değil mi?
Şu kuşlar biz 400 liraydı, 150 liraya veriyoruz.
Şimdi pazarda en çok olan kuş abi ya. Kıvırcıklar acayip çok.
Ya yemin kilosu 2 liraydı, 13 liraya yem alıyorum ben şimdi.
Ama fiyat hiç değişmiyor.
Gene aynı yani. 4 sene önce de 150 liraya satıyordum. Şimdi de 150 liraya.
Arkadaşlar takip, yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hepinize saygılar diliyorum.